Evet arkadaşlar, bu size şimdi köstebek savar deniyor bu. Yapacağım alete köstebek savar. Şimdi köstebek savarı yapmam için size şimdi ilk önce ipuçları vereceğim. Şimdi bu şişemizi aldık. 5 litrelik su şişesi bu. Su şişesine ilk önce bir çizikler attım bak. Çizikler gösteriyor mu? Bak görülüyor mu? Çizikler. Önce bir çizik attık. Bir çizik attık. İkinci çizik attık. Belirli bir aradan. İsterseniz şöyle yapalım. Tam tersini çevirelim. Bir çizik de buraya atalım. Tamam mı? Bak bu çizik de aynı. Attık. Bunları da ikiye bölelim. Bu iki çiziğin arasına bir çizik daha atıyoruz. Evet. Bunu da attık. Öteki çiziğin arasına bir çizik daha atıyoruz. Ne yaptık? Dörde böldük. Burası dörde bölündü. Dörde bölündüğü zaman şimdi biz bunları keseceğiz. Nasıl kesiyoruz şimdi? Bunları çiziğimizden bak şu şekilde keskin olsun bıçak. Yani falçata da olur ama bende falçata vardı. Falçata bak şu şekilde keskin bıçağınız varsa bu olur. Evet, kesiyoruz. Bunu kestik. Buraya kadar. Bak çizdiğimiz yere kadar kestik. Ne yaptık? Çizdiğimiz yere kadar kestik. Geldik ikinci çiziye. İkinci çiziyi de kesiyoruz. Bak bunu da buradan başladık. Evet. Bunu da kesiyoruz arkadaşlar. Ben bunu şimdi yapacağım. Götüreceğim. Soğanlar var bizim bahçede azıcık. Öyle biz çok soğan ekiyoruz ama kendimizin yiyeceği kadar ekiyoruz. Evet arkadaşlar, bunu da bu şekilde kestik. Bunu da buraya getirdik. 3 kaldı son. Sonu da kestik. Bunu da kesiyoruz. Bunu da kestik. Şimdi kestikten sonra arkadaşlar bunları bak 3'er santim göz kararıyla 3'er santim şekilde olacak şekilde böyle kesiyoruz. Bak buraları boşta kalıyor. 3 santim. Şunu da 3 santim kesiyoruz. İkinci kesiminde kestik 3 santim. Üçüncü kısmında kestik 3 santim.
Dördüncüsünü de kestik. 3 santim. Evet arkadaşlar, şimdi bak alt kısımlarını kestik. 3'er santim. Şimdi ne yapıyoruz? Üst kısımlarında 3 santim olacak şekilde kesiyoruz. Ama dikkat edelim, bıçaklar bak bir anda sert ya. Sert olmasından biraz şey yapar. 3 santimle burayı kestik. Ne yapacağız? Bunu bu şekilde rüzgar alsın diye. Evet. Bunu da buradan yapıyoruz. Bir falçata olsa çok güzel olur da. Bizde falçatamız biraz küflenmiş. Evet, 3 santim burayı da aynı. Şimdi gelelim burasını da kesiyoruz. 3 santim kadar bunu da kestik. Tamam. Şimdi gelelim dördüncüye. Dördüncüyü de kesiyoruz. 3 santim kadar bunu da kestik. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bu orta bak bu kestiğimiz yerleri, kestiğimiz yaprakları bak görüyorsunuz. 3 santim kestik buradan aşağı eğiliyor bak. Bak bunların orta kısmına göz kararından 1, 2, 3, 4. Bak 1, 2, 3, 4. Şu aradan bak birer tane işaretliyorum. Delik yapacağız buradan. Delik. İp geçmesi için delik işaretliyoruz. Evet. Bak buna da aynı. Buna da işaretledik. Bunu da işaretliyoruz. Üçüncü. Kenarlardan yarım santim, bir santim içeriden yapsanız olur. Şunu da işaretliyoruz. Sonuncu. İşaretledik. Şimdi birazdan demir ısıtacağım ben. Demirle bunları deli deli vereceğim. Ötekinden biraz deliyim diyeyim. Sert olduğu için zor oluyor. Ama ısıtıp da delersek çok rahat olur. Şimdi şunları, şuralarını demir ısıtacağım. Demirle deleceğim. Size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bak işaretli yerlerden delikli ip için delikleri deliyorum. Bak. Evet.
Bak işaretli yerlerden delikleri deldik. Tamam, şimdi bunlara iple çevireceğiz. Şimdi bir de bak şu arkadan deleceğim, o ayrı. O ayrı. Evet arkadaşlar bak görüyorsunuz deldik. Bunu bu şekilde deldik. Biraz da genişletelim de diyorum. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi bak ortadan işaretlediğimiz yerlerden bu kesik yerlerini bak içine gelecek şekilde buradan ip geçiriyoruz. Bak, ipi geçirdik. Bunu buradan geçirdik arkadaşlar. Şimdi gelelim bu taraftaki uca. Bunu da geçiriyoruz. Bunu da geçirdik arkadaşlar. Gelelim üçüncüye. Üçüncüye. Üçüncüyü de geçiriyoruz. Geçirdik. Alttan gene geçiriyoruz bunu. Dördüncüye. İçten. İpler içte. İpler içte arkadaşlar. Şimdi bunu da şu şekilde ucu biraz şey yaptı. Evet. Bunu da buradan geçirdik. Şimdi ne yaptık? Onu da aldık geldik. Şimdi evet. Bunu geçirelim. Bunu da buradan geçirelim. Şimdi bunu arkadaş geçirdiğimiz zaman şu biraz zorladı bizi. Bunu da yaptık. Bağlıyoruz şimdi. Bak bağladık arkadaşlar. Ne oldu? Bak kenarlara pervane gibi yer açıldı. Şimdi bunu da bağlayalım. Evet. Biraz zahmetlidir ama kesin çözümdür. Evet arkadaşlar bak gördünüz. Şimdi ben size bunun uçuşunu da göstereceğim.
Görüyorsunuz demir çubuğumuzu gösteriyorum size. Evet. Bu demir çubuğun tepesine de şişemizi geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, geçirdik. Dönmeye başladı. Bak görüyorsunuz. Fırıl fırıl dönüyor. Burada bizim rüzgar eksik olmaz arkadaşlar. Yani genelde bu tabi sakin yerler için değil, rüzgar olan yerler için. Çok sakin yerler olursa onun başka bir tane çözümü var. Ben size ileride onu da göstereceğim. Onun bir tane tohumu var, otlardan var. O otun tohumunu size vereceğim. Siz onu ekin tarlanızın kenarlarına, o da yapar. Ama o sakin yerler için. Buna rüzgar için bunları bitirin. Evet, en güzel çözüm budur arkadaşlar. Evet, size iyi günler dileyim. Bizi izlemeye devam edin. Abone olursanız sevinirim. İyi günler.